Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Kastamonu Kalesi'ndeyiz. Evet arkadaşlar, şu an Kastamonu Kalesi'nin girişine doğru devam ediyoruz. Burada yine aynı şekilde buranın yöresel ürünleri var. Buradan da satın alabilirsiniz yöresel ürünleri. Kaleye doğru çıkabiliriz. Birazdan kalenin de tarihçesinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar şu anda Kastamonu Kalesi'nin girişine doğru gelmiş bulunmaktayız. Birinci kapısındayız şu anda. Burası şehrin bayağı yükseğinde bulunuyor, tepelerde bulunuyor ki zaten bu Orta Çağ'da bir stratejik öneme sahipti. Kaleler yüksek yerlere yapılıyordu ve görüş açısı da daha iyi oluyordu. Şimdi kalenin yapılış zamanına gelecek olursak, kale milattan sonra 12. yüzyılda kale görünümünü alıyor. Komnenoslar tarafından, yani Komnenoslar da biliyorsunuz Doğu Roma Devleti'nde, Doğu Roma İmparatorluğu'nda bulunan bir hanedan. Şu anda kalenin birinci kapısından girdik. Şu şekilde gösterebiliriz burayı da. Kalenin ikinci kapısına doğru, ikinci girişine doğru ilerliyoruz. Evet, Komnenoslar tarafından yapıldığını söylemiştik 12. yüzyılda milattan sonra. O da 1100'lere tekabül ediyor. Evet arkadaşlar, kale milattan sonra 18. yüzyıllara doğru dış surlarını günümüze kadar getirememiş. Yani dış surlar 18. yüzyıllarda kaybolmuş. Şu anda günümüzde iç surlarla birlikte güzel de bir manzaraya sahip. Buradan Kastamonu'yu güzel bir şekilde izleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Evet, şu an aynı şekilde ikinci kapısına doğru, birinci kapısından girdik. İkinci kapısına doğru ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Burada iç surlar var. Tepede olması çok büyük bir stratejik avantaj aynı zamanda arkadaşlar. Buradan herhangi bir kuşatmaya, herhangi bir saldırıya maruz kaldığında askerleri de görüş açısına sahip. Yine buradan arkadaşlar şehirdeki camileri, türbeleri, mimariyi görebiliyoruz. İşte burada mesela Kastamonu Saat Kulesi var. Aşağıda İsmail Bey Cami Külliyesi var. Yakup Ağa Külliyesi ve camisi var. Onları da görebilirsiniz. Yine Kastamonu Valiliği var. Şehir merkezinin büyük bir bölümünü görüyor. Şu anda ikinci girişindeyiz arkadaşlar. İkinci kapısındayız. Ve içeriye doğru giriyoruz. Burayı da görmenizi istiyorum.
Bu kalenin ayrıyeten bir diğer önemi de arkadaşlar, Doğu Roma'nın dışında Anadolu Selçuklu mimarisi ve aynı zamanda Türk Beylerinin mimarisi, Candaroğulları Beyliği ve Osmanoğulları'nın da mimari yapısı bulunuyor. Evet arkadaşlar, peki Doğu Roma İmparatorluğu'ndan önce Kastamonu Kalesi'ne sahip kimse yok muydu? Kastamonu'nun kalesinin bulunduğu noktaya, konuma sahip kimse yok muydu? Elbette ki vardı. İlk çağlarda başka uygarlıklar, başka medeniyetler de Anadolu'da hakimiyetini sürdürüyordu. Mesela Frigyalılar, Hititler, işte Sümerler, Lidyalılar, onlar da buraya hakim oldular tabii ki. Ama Kastamonu Kalesi yoktu. Burada bir yerleşim söz konusuydu. Fakat kale mimarisini milattan sonra 12. yüzyılda Komnenos Hanedanı'ndan Kastamonu Kalesi aldı. Peki daha sonra ne oldu? 1071 yılında Malazgirt Muharebesi ile biliyorsunuz Sultan Alparslan'ın önderliğinde Türk beyleri Anadolu'ya girdiler. Ve Anadolu'ya girdikten sonra Kastamonu Kalesi'ne de İsfendiyaroğulları Beyliği hakim oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, İsfendiyaroğulları Beyliği'nden sonra biliyorsunuz Anadolu Selçuklu Devleti'nin son dönemlerinde büyük bir Moğol istilası yaşandı. Orta Asya'nın uçlarından gelen bu Moğollar Harizm Şahları da yendikten sonra İran sınırından günümüz Anadolu'suna girdiler ve Anadolu Selçuklu'yu da vergiye bağladılar. Vergiye bağladıktan sonra Anadolu Selçuklu maalesef eli kolu bağlı bir şekilde kaldı ve daha sonra Anadolu Selçuklu Devleti de yıkıldı. İçindeki Türk beyleri bağımsızlığını ilan etti. Kastamonu'da isyan eden beyliğimiz Candaroğulları Beyliği. Biliyorsunuz şu an günümüzdeki dizide de var Kuruluş Osman'da. Candaroğulları Beyliği de ondan sonrasında biliyorsunuz Osmanoğulları Beyliği kendini geliştirdikçe geliştirdi, geliştirdikçe geliştirdi. Bizans üzerine akınlar yaptı. Ticaretiyle birlikte kendisine bütün Türk beyleri bağlamayı başardı. Ve Kastamonu Kalesi'ne de hakim oldular. Peki bu ne zaman oldu? 1461 yılında Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon seferine çıktığında oldu. Trabzon seferine çıktığında burayı bizim Osmanlı komutanımız Kastamonu Kalesi'ni aldı. Evet arkadaşlar, burada kapalı bir alan var kalenin içerisinde ve buranın yerli halkından duyduğum kadarıyla içerisinde de bir gelinlik var. Fakat bunun hikayesini bilmiyorum. Herhangi bir kaynaktan da ne olduğunu bilmediğim için size burada ne olduğuna dair bir bilgi veremeyeceğim. Sadece gelinlik olduğuna dair. Karanlık olduğu için de çok görünmüyor açıkçası ama buranın içinde olduğunu bilin. Kastamonu Kalesi'ne ileride bir zamanda gelirseniz bu taraftan sağ tarafa doğru baktığınızda görünüyor.
Arkadaşlar Osmanlı döneminde biliyorsunuz uzun yıllar boyunca da Kastamonu Kalesi hakimiyetinde kalan bir şey. Kale de bu bizim elimizdeydi yine aynı şekilde. Peki burada görmüş olduğunuz toplar hangi sultanın dönemiydi? Benim okuduğum bilgilere göre 2. Mahmut devrine ait. 2. Mahmut da biliyorsunuz Gavur padişah olarak halk tarafından bilinirdi. Peki neden? Çünkü aşırı batıcı bir padişahtı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. Biliyorsunuz Yeniçeriler o dönem Osmanlı'ya müthiş sıkıntı çıkaran bir ocaktı. Savaş diyordun, savaşmıyordu. Git diyordun, gitmiyordu, gelmiyordu. Bu yüzden de 2. Mahmut Han Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak zorunda kaldırmıştı. Bu toplarda aslında ona ithafen Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması nasıldı? İstanbul'da Yeniçeri Ocağı'na top atılmıştı, toplar atılmıştı ve ocak o şekilde kaldırılabilmişti. Hatta bazı askerler de Anadolu ve Balkanlara isyan bastırmak üzere yanlış, yalan bir şeyle, emirle gönderilmişti. Bu şekilde Yeniçeri Ocağı kaldırılabilmişti. Bundan önce 2. Osman yani Genç Osman da Yeniçeriler tarafından katledilmişti. Hatta daha birçok padişah da Yeniçeriler tarafından tahttan indirilmişlerdi. Yani Yeniçeri Ocağı sıkıntılı bir ocaktı. Şöyle. Topları yakından görebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum bunlar kaç librelik? 18 mi 22 mi artık onu bilmiyorum. Hazır buradayken de günümüzde Kastamonu Kalesi'nden bahsedelim arkadaşlar. Günümüzde Kültür Turizm Bakanlığı'na ait, onun bünyesinde bir kale. Şu anda tarihi bir mekan olarak koruma altında ve burası şu anda gezicilerine açık, araştırmacılarına açık bir şekilde sergileniyor. Ama korunuyor mu? Bana göre korunmuyor. Daha fazla korunması lazım. Çevreciler tarafından dikkat edilmesi lazım. Çevre koruması yapılması lazım. Tarihe saygısızlık yapıldığını düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar yine aynı zamanda Kastamonu Kalesi'nde tam olarak bu kısımda da Bayraklı Sultan Türbesi bulunmakta. Onu da görebiliriz. Fakat yanına kadar giremiyoruz. Evet, yavaştan videomuzun sonuna da gelelim arkadaşlar burada. Bu serilerimizin devamı gelecek. Kastamonu'yu tanıtmaya devam edeceğiz. Yine bizi takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.